Baban mı kral, annen mi kontes, neticen havadan inmiyor prenses. Azıcık zekanı zorla, sakın pes etme ne olur. Daha iyisini bulacakmışsın. Bok bulursun. Çekmezler benim gibi nazını. Kahrolursun.
There are no regrets in life, just lessons.
Çivi çiviyi sökermiş derler. Dene bence.
Jennifer Aniston.
Yetmez sana kocaman pense. Mahvolursun. Ellerin, ellerin, ellerin ne mi değsin? Sen bir daha böyle kerizi. Bok bulursun. Aklın başına gelirse Ekim'e, gelmiyorsa Şubat, Mart, Nisan falan. İlaç mı kattılar yoksa kekime? Yüzük parmağın boşsa bir halka takarlar üstüne koca pırlanta. Yıllar geçer anca hatıramla. Daha iyisini bulacakmışsın. Bok bulursun. Çekmezler benim gibi nazını. Kahrolursun. Çivi çiviyi sökermiş derler. Dene bence. Yetmez sana kocaman pense. Mahvolursun. Ah bebeğim, çok emeğim geçti sana, haksız mıyım? Sen bir daha böyle kerizi.
Canım sen hayırdır?